O.
De yıkılın karşımdan, gözüm görmesin. İlgilen şunlarla biraz. Fena olacağız. Hepsi ayrı telden çalıyor.
Ne yapmışlar?
Bir alt etmemişler. Hepsi yan gelip yatıyor. Mesele de bu zaten. İlgilen demişsen vardır bir sebebi.
Tamam ilgileneyim de baba, sabahtan beri kırıp geçiriyorsun ortalığı. Anlamadım ki ne oluyor?
Ne bileyim ne oluyor. Kalktığımdan beri içimde bir sıkıntı var Zeliha. Şuramda. Göğüs kafesimde. Kalbimi sıkıştırıyor.
Doktor çağıralım mı sana?
De git kızım, doktorluk değil bu. Demin kiminle konuştun sen?
Veteriner aradı. Atı bir göstereceğim.
Nesi var atın?
Bilmiyorum, huysuz, karnı taş gibi. Ben gidiyorum veterinere baba.
İyi git bakalım.
Başçavuş Ender. Ne? Nerede? Komutanım. Bir dakika, komutanımı veriyorum.
Üsteğmen Ali. Tamam, sakin olun, dinliyorum.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Eman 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 eman.
Mobil telefon kapalı ya da kapsama alanı dışında.
Eman eman dilbirine dil be kure eman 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 eman.
Lütfen daha sonra tekrar arayınız.
Tam olarak yerini tarif edin. Evet. Evet, iki kişilik uçak. Tamam, anlaşıldı. Uçakta iki kişi var. İsimleri? Evet. Diğeri? Ne? Murat. Reşo'nun oğlu Murat. Anlaşıldı, tamam. Yürü başçavuşum.
Emredersiniz komutanım.
Sınır devriyesine haber verildi komutanım. Olay yerine intikal ediyorum. Mayın arama ve sıhhiye ekibine ihtiyaç var, tamam.
Anlaşıldı Üsteğmen'im, tamam.
Konuştum İpek'le. Ama nasıl konuştum gel bana sor. Kız öyle bir baktı ki yüzüme. Benim diyen yürek dayanmaz.
Bu konuşma sana bir şey hatırlattı mı Zeyno Ana?
Hatırlatmaz mı?
25 yıl önce sana ve İhsan abiye yapılanları şimdi siz İpek'le Cemo'ya yaptınız. Şu veya bu nedenle. Haklı veya haksız ama yaptınız.
Oo Elif Hanım. Hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz.
Hoş bulduk Hakkı.
İşleriniz nasıl, yolundadır inşallah.
Sen beni iğnelemekten vazgeçer misin lütfen Hakkı? Ya izin ver bana gideyim Zeyno Ana.
Yapma be kızım. Geç Hakkı sen de şöyle hadi.
Ya kızmayın canım, şaka ettik.
Selam.
Maho koçum, okul nasıl gidiyor?
İyidir.
Hoş geldin.
Cemo nerede?
Vallahi beni bırakıp gitti. Mecnun gibi zavallı, oradan oraya atıyor kendini.
Kara Murat mı? İzin verirsen biz de seninle beraber gelmek isteriz.
Ulan Maho, şöyle bir 10 yaş büyük olaydın, sana ne biçim bir kısmet vardı ya kaçırdın ha.
Aziz dostumuz Şehzade Orhan'ın yakında Osmanlı hükümdarı olacağını sizlere şimdiden müjdelerim. Çok gizli tutulmasına rağmen padişahın ağır hasta olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz.
Eniştemler geldi ablamı almaya.
Geç kaldın.
Senden başka işlerim de var.
Reşo Ağa.
Hayırdır başçavuşum? Gerçi bu telaş pek hayra alamet değil ya.
Doğrusunu istersen Reşo Ağa,
Söyle çabuk.
bir haber aldık.
Ne haber?
Sınıra yakın yerde, mayınlı arazide. Bir uçak.
Murat. Murat'ım oğlum. Oğluma bir şey mi oldu?
Olay yerine gidiyorum. Gelmek istersen...
Öldü mü Murat'ım?
Bilmiyoruz.
Bana doğruyu söyle.
İki kişilermiş. Biri mayını basmış, öbürü yaralı. Hangisidir bilmiyoruz.
Benim canım alsana. Buradayım işte. Bak burada. Benim canımı al. Ne istedin Murat'tan? Ne istedin?
Gidelim Reşo Ağa.
Ev yemeklerini özlemişim. Aferin sana. Paradan ne haber?
Bulmaya çalışıyorum. Birkaç gün izin ver.
Beni oyalama.
Oyaladığım falan yok.
Belli mi olur? Ruhuna işlemiş senin.
Vurma!
Sen vururken iyi miydin? Sırtımdan vururken.
Beni vurursan zırnık alamazsın.
İlk fırsatta beni öldürmeye kalkacaksın. Bilmiyor muyum? Ama başıma bir şey gelirse, ufacık bir şey, her şeyi yazıp bıraktım. Bir zarfın içinde. Zarf emin bir yerde. Yediğim bütün yazdım. Kemal'i öldürtmeni, hepsini. Bana bir şey olsun, o zarf doğru savcıya gidecek. Artık gerisini sen düşün. Önce babam vurur seni. O yüzden bana iyi bak Zeliha. Üstüme titre. Titre ki sonunda geberen sen olmayasın. Gel bakalım. Uzak durma öyle.
Dokunma bana!
Öyle bir dokunacağım ki. Kaç zaman geçti haberin var mı?
Efer beni.
Gurbetiye.